Çekil çekil. Çekil arabamdan çekil. Çekil lan. Amına koyayım yapıştı buraya amına. Çekil çekil. Oğlum arabadan insene amına. Çekil pislik seni.
У мене карі очі, зверху я красива і знизу нічого.
Mikrop gibi yapıştı araba.
Якщо мене не любиш, якщо не приласкаєш, то йди собі в садочок, нажрися черв'ячків.
Kalk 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 kalk.
А я співаю гоп-гоп-гоп, а я ж танцюю
Kalk. Kalk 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 kalk. Ve sebebeten bayağı. Amına koyayım acaba buraya. Amına kodumun pezevenki. Ne sıkıyorsun gevşek? Arabamı ne sana verdin? Oo. Oo. Ucuz ettim ha. Şimdi beni dün akşam sekiz yüz elli liramız gitti. Farkında. Bana bak. Çok da sikimde amına. Kasadan çıkan kasaya geri gitti. Peki biz bunu neden yaptık? Bugün bunu yapmamızdaki amaç şu. Tekrardan bir bıçak çıkarmak. Bugün cebini göt ediyoruz. Ve rahat dört milyarlık ve beş milyarlık arası güzel bir karambit bekliyorum. Buradan kabine mesajımı verdim. Eğer ki çıkmazsa diğer bıçağımı satar, piyasanın anasını sikerim. Bunu yapabilirim. Bunu gerçekten yapabilirim. Kaşınma Gabin. Come here is let's go. Şu kasalardan var be abi anahtar. Bir bıçak. Bir siktiricilerim burada. Burada siktiricilerim. Aman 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 kadar şöyle vurmaz ya. Öyle kadar şöyle vurur mu? Ses çıkama, ses çıkama. Aman mal kafa. Amına koyayım ne biçim vurdu ya? Amına koyayım ne biçim vurdu ya? Ses çıkama. Siz bu orospu çocuğu.
Osman.
Ay senin amınıyonu sikerim bu arada. Pis.
Osman.
Senin ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
İslam abi merhaba.
Bak Yusuf. Bak sen kendine soğutuyorsun beni. Kendine soğutuyorsun Yusuf.
Görmedi lan. Ah.
Kendini soğutuyorsun. Beni bağırtıyorsun aslan.
Aşkım.
<laughs>
Bak kardeşim yan.
Pendik'te oturuyorum ben de, şu karantina bitsin de C Hakra'da sana bir nargile ısmarlayayım ve kehribar pizza hediye edeyim kardeşim.
Ha. Ulan yarram. Lan sitem bile sana güvenmiyor amına koyayım.
Вот так вот, ребятки. А что вы думали?
Ananı siktim söz. Lan şunu gribini alsana. Ya Rizeli. Yes! Yes! Yeah! Ah! Gittim oraya. Sukula siz sukula. Ben uçarak gideceğim. Herkes sukula.
Yok yok.
De veririm dayıya.
Her gelen bana veriyor kutusunu.
Açarım o zaman abi, yayın odaklan.
Odaklandım, kitlen.
Hazır mısın?
Evet.
Mena. <laughs>
Kapıda var.
Al bunu. Bendeki A W P senin. Hadi lan.
Hadi lan.
Hadi lan on altı sıfır laneti bozulmasın. Helal be.
Yes! A W P!
Helal be.
A W P! A W P! A W P! At, evet, trade bekliyorum. Evet, evet, evet İslam abi
Sana bir şey diyeyim mi?
Bak şu an geliyor bak abi, bak bak bekle hop.
Bak geliyor.
Gel hop gel bak.
Hoppala, yakaladın mı?
Bir, şu iki A W P.
Yakaladın mı? Geldi mi?
Rin Batmayız.
Taçırıyorum Melis bende. Ne bu, bin lira mı? Ma na na bin lira na. Bak bak bak. Yepyeni item, yepyeni gıcır gıcır. En az bin lira. Bak. Industry Free yazıyor, gördün mü? Özel plaka. Hello guy. Sesim gidiyor lan benim mağaza. <laughs> Bu ne oğlum? Aa oğlum sikerim.
Bu ne oğlum ya?
Ya.
Hangisi benim?
İslam abi gel alayım seni. Gel alayım. Gel alayım. Aa öldü lan. Lan ezdim.
Şimdi.
Aa. Adamı ezdim ya la. Lan adamı ezdim.
Sen şaka mısın oğlum? Mantıran mısın? Ha? Beni tutma mı?
Ezdim ben ona.
Sen gerizekalı mısın? Sen salak mısın?
Yalan.
Beni öldürüyor, beni ezdi, bilerek kestin beni. Sen beni bilerek kestin. Sen beni onu sikin, o çocuğu sikin. Sikin onu sikin. Buna kodumun cevşe. Gitti beni bilerek kesti. Ne bu, bin lira mı? Ma na na bin lira na. Bak bak bak. Yepyeni item, yepyeni gıcır gıcır. En az bin lira. Bak. Windows Free yazıyor, gördün mü? Özel plaka. Ha sunucuyu da oynatayım ya.
Arayı.
Amına kodumu sala. Lan siteyle la oğlum. Bak geri zekalı, bu son anlatışım bilginiz olsun. Bana bu çok büyük popüler bet siteleri var ya. Hepsi bana sponsorluk için geldi. Ben hiçbirini kabul etmedim. Neden? Anlatıyorum. Neden olduğunu söyleyeyim. Bet sitelerinin yüzde sekseni yüzde doksanı yayıncının şansını arttırıp o arkamdan giren izleyiciler var ya oynamaya çalışan. Onları siken taraf oldukları için bet sitelerine sponsorluk almıyorum, haberiniz olsun. Karşıyım da çok güzel para da verdiler bana, beş bin on bin dolar ama kabul etmedim. Şunu anlayın. Yayıncıya yirmi, yüzde yirmi, yüzde otuz daha fazla tolerans verip izleyici siken tarafa ben karşıyım. Adama yani kendi de biliyor bunu, o yüzden hiçbir yanaşmadım. Yani bu hiçbir şey göründüğü gibi değil gençler.
Tam sevgilimin babası sevgilimini sikerken yakaladım, ben de sinirlendim, sevgilimin annesini siktim, sence nasıl yan pisi Musa?
<laughs> Çok trajedik bir olay. Her gün yaşıyoruz zaten bunlar, sorma. Hemen akıl vereyim sana, bekle. Her gün yaşıyoruz. Ya aman oğlum. Al beni kanks. Al beni al.
Sevgilini ortak sikebiliyorum yüz kardeşim, bu kadar gavatlık olmaz ya.
Hangisi bileyim?
İslam abi gel alayım seni. Gel alayım. Aa öldü lan. Lan ezdim. Aa. Adamı ezdim ya la. Ulan adamı ezdim.
Sen şaka mısın oğlum? Mal falan mısın? Ha? Beni tüme mi?
Ezdim ben ona.
Sen gerizekalı mısın? Sen salak. Sen var ya. Sen ismin ne? Sen ismin ne?
Doğukan.
Doğan ismim. Doğan oğlum herkes öldürüyor bana. Adam artist yapıyor amına koyayım odada. Türk yumruklu Allah'ına kavuşturur kelimesini bile kullanmış değil mi? Bu aralar evde otoritemi kaybettim oğlum. <laughs> Adam oldu yüz kilo amına koyayım, ben olmuşum altmış sekiz kilo. Doğan'a yetişmem lazım. Bu yüzden paso abur cıbır yiyorum oğlum. Ki kilo almak için. Size ben kalesize attıracağım şimdi.
İslam sevgilimin annesini sikerken babası yakaladı, evden zor kaçtım, yanına gelebilir miyim bir iki günlük?
<laughs> Hayır oğlum siktir o ciddi misin? Bahane amına koyayım. Sikmeydin uçuna sahip ol. Hakim olabilirsin. O seni yönetmesin, sen onu yönet. Anladın mı? Herkes iki kafa oldu doğru. Ama o küçük kafa seninki büyük kafa. Eğer ki küçük kafa sana hakim olabiliyorsa sen bir mas. Sen gerçekten bir mas. Bu yüzden dikkatli olmalısın. Uçuna sahip ol. Zinen kötü bir şey. Zinen kötü bir şey. Hello! What? What? Hello guys! Hello! Oh, bana korkma. Hello guys!
Dolu. Dolu. Dolu.
Lan söylesene!
Annemler var nasıl?
Lan oğlum! Anlamadım, bir daha desene.
Annemler var diyor.
Oğlum çaktırmadan sessizce söyle. Lan fısıldayak. Ananı s- Ay bunu ızdırabını sikeyim ya. İşte karaktersiz. Am nereliydi lan o? Sivas'ta mıydı o? Amına kodu. Sivas kişi Sivas'ta.
Şimdi.
He.
Kanks siteden açsan daha karlısın amk, niye buradan zayi ediyorsun parayı?
Amına kodumu sala. Lan siteyle ma oğlum. Bak geri zekalı, bu son anlatışım bilginiz olsun. Bak. <laughs>
Sapı da var bunun.
Ömer abi domates. Domates kazandın.
Oh domates.
Evet. Domates. Hayırlı olsun.
Oğlum o domates pahalı lan.
Evet.
Salkım domates.
Evet.
Oo, vallahi.
Allah.
Evet. Evet benden.
Bu virüs günlerinde vallahi domates bitti evde.
Benden.
Yollasana lan. Vallahi yolla.
Ne yapıyor? Anana niye girmiyor? Adam sonra da girdi anana. Anam beni öldürmek için yemin etmiş ya. Anam beni öldürmek için yemin etmiş. Amına kodum çocuğu. Report amına kodum imlesi. Siktir git ya. O amına kodum kulübün orada jandarma geri zekalı. Sikimin sürecek aklı yok. Ya çit etti beni ya. Son kasa. Son kasa. Allah belanı versin ya. Aptal oyun. Amına kodum sikmeye yer arıyor abi. Dur. Bekle. Bekle. Abi bunda kaç tane var? İki tane var. Birinde kaç tane var? bir, iki, üç, beş tane var. Abi bundan kaç tane var? Ha? A W P dört yüz. İnsanlar karaktersiz olmuş. Yüz verdiğimiz adamlar yüzümüze bakmaz olmuş. Delikanlı dediğimiz çocuklar kahpe olmuş. Herkes paranın köpeği olmuş. Şurada iki dakikalık bir zevkimiz var, anasını siker olmuşlar. Zamanı geldi. Neyse benim ona hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ben onu şu an sadece test yapmıştım. Pıçanı falan almayacaktım onu. Bu amına kodum oyunda tüm bukları beni buluyor ya. Stabil amına sikeyim. Ne yapayım? yüz lira. yüz lira geldi. O yüzden paso abur cubur yiyorum oğlum. Ki kül alamak için.
İslam yolunda beni aydınlattı yine için teşekkür ederim.
Ne demek? Ne demek?
Şimdi sevgilimin babasının yanına gidiyorum, özür dileyeceğim, eğer kabul etmezse sevgilimi sikerim.
<laughs> Ama bir seçenek. Tamam kardeşim, bol şans. Ne kadar rahat anlatıyor. Ne kadar rahat anlatıyorum. Sanasın Amerika. Sanasın İngiltere.
Ya bir dur. Abi sağ taraftan buraya sesim yok. Yok ben salağım, ben geri zekalıyım, adamı vuramıyorum. Ne bileyim oğlum onu be işte. Amına kodumu vuramıyorum ya. Kulübeden tüneli patlat kaç. Dur. Alacağım onu bazı ben. Yes! Yes! Yeah! Ah! Ah, bu bin lira oğlum! Bu artı bin lira! Bu artı bin lira! Bu artı